Merhaba arkadaşlar, yeni bir tanıtım videosu ile karşınızdayız. Bugün sizler için Oppo markasının Rx17 Neo modelini tanıtacağız ve bu cihaz hakkında elimizden geldiği kadarınca bilgiler vermeye çalışacağız. Öncelikle Rx17 Neo modelimizin fiyatından bahsedelim. Bu cihaz Türkiye piyasasına 3000 TL olarak geldi. Cihazın özelliklerinden de bahsedeceğiz. Acaba bu fiyatı hak ediyor mu? Bunları aşağıda yorum bölümüne yazabilirsiniz. Öncelikle cihazımızın kutu içeriğine bir göz atalım. Daha sonrasında temel donanımdan başlayarak cihazımızı sizler için anlatalım. Arkadaşlar bu cihazın yanında da Pro'da olduğu gibi şeffaf bir kılıf çıkmakta. Sizler için onu göstereyim. Burada şeffaf bir kılıfımız çıkıyor bu kutu içeriğinde. Burada da zaten garanti belgelerimiz mevcut. Yine kutu içeriğimizde arkadaşlar iğnemiz mevcut. Cihazımıza baktığımızda, incelediğimizde arkadaşlar bu modelimizde de parmak izi okuyucumuz ana ekranda bulunmakta. Cihazın üzerindeki jelatin de bunu göstermekte bizlere. Jelatinimizi çıkartalım. Yine bu cihazımızda arkada çift lensimizin olduğunu görmekteyiz. Yine renk olarak da gayet şık bir kırmızıya sahip diyebilirim sizler için. Cihazımızı da açalım bir yandan. Bu cihazımızda damla çeltik kullanılmış üst kısımda yine. Önde tamamen çerçevesiz bir ekrana sahip Oppo Rx17 Neo modeli. Kutu içeriğine dönecek olursak bu cihazımızda da hızlı şarj desteğimiz mevcut. Bir hızlı şarj adaptörümüz çıkmakta. Bağlantı tipi olarak ise cihazımız micro USB ile şarj olabilmekte. Bu sayede de veri aktarım yapabilmekte. Kulaklık olarak ise Rx17 Pro'da olan iyi bir kulaklık kullanılmış bu cihazda da. Zaten 3000 TL'lik bir cihazda basit bir kulaklık kullanılmazdı diye düşünmekteyim. İyi bir kulaklık kutu içeriğinden çıkmakta. Rx17 Neo modelimizin temel donanımına bakacak olursak bu cihazımızda arkadaşlar Octa-core 2.2 GHz Kryo 260 kullanılmakta ve Snapdragon 660 ile gelmekte Rx17 Neo modeli. Cihazımız 8 çekirdekli bir cihaz ve cihazımızda dahili hafıza olarak 128 GB'lık gayet geniş bir dahili depolamaya sahip bu cihazımız. RAM olarak ise cihazımızda 4 GB'lık RAM kullanılmış. Yine bu modelimizde hafıza kartı desteğimiz var. Hafıza kartı desteği sayesinde de arkadaşlar 256 GB'a kadar cihazın hafızasını yükseltebilmekteyiz. Modelimizin ekranından bahsetmeden önce şuna değinmek istiyorum. Sizler için en güncel tanıtım ve karşılaştırma videolarını çekmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarınca. Sizler de bu tarz videolardan haberdar olabilmek için sağ alt köşeden kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere de destek verebilirsiniz ve yükleyeceğimiz videolardan da haberdar olabilirsiniz.
Rx17 Neo modelimizin ekranına bakacak olursak çerçevesiz bir ekrana sahip olduğunu görmekteyiz ve üst tarafta bir damla çeltiğimiz bulunmakta bu cihazda. Ekran çözünürlüğü olarak 1080'e 2340 Full HD Plus ekran çözünürlüğüne sahip. Piksel yoğunluğu olarak ise cihazımız 402 ppi olarak gelmekte. Ekran teknolojisi olarak bu cihazımızda AMOLED ekran kullanılmış. Ekran dayanıklılığı olarak ise cihazımızda Gorilla Glass 5 kullanılmış. Bu da gayet sağlam bir ekrana sahip olduğunu bizlere göstermekte. Zaten elimizde şöyle bastırdığımızda cihazın gayet sağlam bir cama sahip olduğunu görmekteyiz. Ekran gövde oranı olarak ise bu cihaz arkadaşlar 84.39 yüzdesi ile karşımıza gelmekte. Bu da cihazın gayet çerçevesiz bir ekrana sahip olduğunu bizlere göstermekte. Peki bu modelimizin kamera performansına göz attıktan sonra kamera olarak bu cihazda 16 megapiksel ve 2 megapiksel olmak üzere 2 adet lensimiz bulunmakta. 16 megapiksellik lensimizde maalesef optik görüntü sabitleyici yer almıyor. Yani eldeki titremeleri maalesef önlemediğini görmekteyiz. 3000 TL'lik bir cihazda bence olabilirdi diye düşünmekteyim kendi açımdan. Flash olarak ise bu cihazımızda LED bir flash kullanılmış. Video kayıt çözünürlüğü olarak 2160p Ultra HD 4K video çekebilmekte. Bu da en üst düzey video kalitesi. FPS değeri olarak ise cihazımız saniyede 30 kare çekebiliyor.
Diyafram açıklığı olarak ise ana kamerada 1.7 diyafram açıklığına sahip bu cihazımız. İkinci lens olarak ise 2 megapiksellik bir lens kullanılıyor dedik. Rx17 Neo modelimizde ikinci lensimizin özelliği ise derinlik algısı yapabilmekte. Bu sayede portre modunda resim çekebiliyor ikinci lensimiz. Modelimizin ön kamerasına baktığımızda ise cihazımızın 25 megapiksellik gayet iyi bir çözünürlüğe sahip bir lensimiz bulunmakta. Bu da damla çeltiğimizin ortasında yer almakta. Ön kamerada video kayıt çözünürlüğü olarak ise cihazımız 1080p video çekebilmekte ve FPS değeri olarak ise saniyede 30 kare çekebilmekte. Rx17 Neo modeli. Diyafram açıklığı olarak ise ön kamerada cihazımız 2.0 diyafram açıklığına sahip. Bu cihazımızda ön kamerada 2 adet lensimizin olmamasına rağmen yazılımsal olarak cihazımız portre modunda resimler çekebilmekte. Yine bu cihazımızda bu özellikte bulunmakta. Modelimizin tekrar fiyatından bahsedelim. Rx17 Neo modelimiz 3000 TL olarak Türkiye piyasasına gelmiş bulunmakta. Tabi internette daha uygun fiyatları da vardır bunun. Çoğu ürün ithalatçı garantili oluyor internet sitelerinde. Bu cihazımızın direkt Türkiye garantisi mevcut. O yüzden de fiyatı 3000 TL bandında. Arkadaşlar bu cihaz hakkındaki düşüncelerinizi aşağıda yorum bölümüne yazabilirsiniz. Yine bu modelimizi hangi markanın modelleriyle kıyaslamamızı istiyorsanız bunları yine yorum bölümünden bizlere iletebilirsiniz. Peki batarya olarak Rx17 Neo modelimiz kaç miliamper bataryaya sahip? Bu cihaza 3600 miliamperlik gayet iyi bir batarya kapasitesine sahip diyebilirim sizler için. Şarj olarak ise cihazımız micro USB ile şarj olmakta, standart şarj girişi ve standart veri aktarımı yapılabilmekte. Bu cihazımızda gömülü bataryamız mevcut. Cihazımızın tasarımına bakacak olursak bu cihazımızda boy olarak 158.3 mm'lik bir boya sahip cihaz, en olarak ise 75.5 mm'lik en ile gelmekte. Kalınlık bu cihazda 7.4 mm'lik bir kalınlığa sahip, ağırlık olarak ise 156 gram. Renk seçenekleri olarak ise mavi ve kırmızı renkleri şu anda bulunan renkleri, elimizde bulunan rengimiz de kırmızı rengi. Gayet iyi bir renge sahip diyebilirim sizler için. Gövde malzemesi olarak cihazımızda cam bir gövdeye sahip ve Gorilla Glass 5 ile desteklenmiş. Bu da gayet sağlam bir cam diyebilirim. Çerçeve malzemesi olarak ise metal bir çerçeve kullanılmış Rx17 Neo modelinde. Son olarak cihazımızın özelliklerinden bahsedelim. Rx17 Neo modelinde maalesef herhangi bir IP sertifikasına sahip değil bu cihazımız. Suya ve toza dayanıklılık maalesef bu cihazımızda yok. NFC özelliği yine bu cihazımızda maalesef bulunmuyor. Bluetooth versiyonu olarak ise 5.0 kullanılmış. Ses çıkışı olarak ise 3.5 mm'lik bir ses çıkışına sahip bu cihazımız. Yine sensörler olarak ise bu cihazımızda jiroskop, pusula sensörü, yakınlık sensörü, Ortam ışığı sensörü ve ivme ölçerler mevcut. Tuş kilidi olarak ise cihazımızda ana ekranda bulunan bir parmak izi okuyucumuz var ve yine bu cihazımızda Face ID yani yüz tanıma özelliğimiz de mevcut. Arkadaşlar bugün sizler için Oppo markasının Rx17 Neo modelini tanıttık. Elimizden geldiği kadarınca ve yine sizler için elimizden geldiği kadarınca karşılaştırma ve tanıtım videolarını çekmeye çalışıyoruz. Bu tarz videoların devamı için sol üst köşeden kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek verebilirsiniz ve yükleyeceğimiz videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.